Darksiders'ta en son nerede kaldığımızı ben size ileteyim. Efendim oyunumuz mahşerin dört atlısını konu alıyor. Dünyada bir denge var. Melekler, insanlar ve iblisler arasında. Ve bu üç krallık savaştıktan sonra dünyayı tekrardan oluşturabilmek adına, hani Matrix kafası düşün. Seçilmiş kişi Zion'a aldığı birkaç insanla beraber yeniden oluşturuyor ya topluluğu. Bunda da öyle bir şey. Mahşerin dört atlısı geliyor. Savaş sonrasında dünyanın yeniden oluşumu için savaşıyor. Ama bizim oynadığımız senaryoda kardeşlerimiz, mahşerin diğer üç atlısı bu savaşa çağrılmıyor ve insanlar, iblisler ve şeytanlar birbirine girmişken ansızın uyanıyoruz ve kendimizi savaşın ortasında buluyoruz. Ve anladığımız kadarıyla dünyadaki bu dengesizliğe sebebiyet veren ırk iblis ırkı. Destroyer komutasındaki iblisler dünyanın içinden geçiyorlar ve bizim de amacımız o Destroyer'ı durdurmak. Ama ve lakin şöyle sıkıntılarımız var. Oyunun sesinden hala emin değilim bu arada. Ama ve lakin şöyle sıkıntılarımız var. Öncelikle biz mahşerin dört atlısı olarak bütün kanunlardan üstünüz. Çok kuvvetliyiz ama artık kuvvetimizden geriye eser kalmamış vaziyette. Yani oldukça tırt bir konumdayız. Bununla beraber düşmanımızı alt etmek için de dostlara ihtiyacımız var. Burada da düşmanımın düşmanı dostumdur felsefesi devreye giriyor ve şu an yayın başlığında görmüş olduğunuz 4 gardiyanın kalbi görevi burada devreye giriyor. Efendim Destroyer'a fena halde kin besleyen bir iblis olan Samael'in güçlenebilmesi için Destroyer'ın 4 gardiyanının kalbini ona götürme görevini aldık ve bu doğrultuda hareket ediyoruz şu an. Sanırım bölük pörçük de olsa bütün hikayeyi aktarabildim diye düşünüyorum. Oğuz abi teşekkür ederim abi. Aa, bu Türkçe dublaj da Oğuz abi sayesinde. Türkçe dil desteği pardon. Türkçe dublaj demişim. Oğuz abi sağ olsun bana bayağı konularda yardımcı oluyor ya. Şu elemanları bir ikiye bölelim. Bu 4 gardiyanın kalbini de sökebilmemiz için eski gücümüze kavuşmamız lazım. Bunu yapabilmek için de bol bol düşman keseceğiz babuşlar. Burada gördüğünüz gibi. Görevlere gideceğiz ve topladığımız ruhlarla, ki ruh puanlarını sol altta görüyorsunuz. Topladığımız ruhlarla yeni dövüş stilleri öğrenip mücadeleye dahil olacağız. Ama sen çok kuvvetlisin. Neden bu kadar çok vurduğunu bilmiyorum gerçekten ya. Sen biliyor musun?
Sanki bir Darksiders değil de böyle Dark Souls boss'u tadında. Teşekkür ederim kendini ortadan kaldırdığın için. Eyvallah. Cambarımıza baksana abi. Cambarı bir tane ya. Oh şükür. Zombilerden de ayar yedik ya. Ha bu arada insan ırkının akıbetini de size şöyle söyleyeyim. İnsan ırkının akıbeti şu şekilde. İnsan ırkı Destroyer komutasındaki şeytanlar tarafından ele geçirilmiş vaziyette. Onlar zombi olarak kullanılıyorlar. Zombilerin üretilebilmesi ve devamlılığının sağlanabilmesi için insanoğlunun hayatta kalması gerektiğine karar verildi bu senaryoda. Şimdi bir saniye, ben haritayı incelemek istiyorum ama haritaya nereden geçiş yapacağım ya? Bunlar kılıç parçaları, kendi silahımızın rünleri falan filan. Map M değil miydi abi? Haritanın hangi tuş olduğunu unuttum. Zombileri böyle kaldırıp kaldırıp yere çalmak çok hoşuma gidiyor bu arada. Ya gitmem gereken yer burası ama öncelikle burada yapmam gereken görevler vardı diye hatırlıyorum ben ya. Map hangi tuştu? Tab mıydı? Yok, tab değil. Caps Lock mu? Caps Lock da değil. Tamam, Caps Lock git. Ben şu an tuşun ne olduğunu hatırlamaya çalışıyorum. Tab silah değiştirme değil ya. Ben silah değiştirmeyi farklı tuşa atadım. Buradan aşağı inmiyoruz chat. Buradan aşağı inersek ölüyoruz çünkü. Dur şu mezarlığın sağını solunu araştıralım madem. İlla ki bir şeyler çıkar oralarda. Baksana şu evlerin içinde falan. Muhakkak bir şeyler çıkar. Tuş atamalarından bak. Çok mantıklı, çok mantıklı da tuşlar nerede? Abi WASD yürüme, jump space, aşağı düşürme left CTRL, yürüyüş değiştirme B, left alt, yetenekler, gear, odaklanma, rün çağırma, ikinci ateş, birinci ateş, üçüncü ateş. Map M'dir abi yani, map başka ne olabilir ki? Nişan moduna geç Q, odaklanma geçişi F, numpad eksi artı, numpad tuşlarını kaldıramam ya, kullanamam zaten, bir yandan videodayım çünkü. Oyunda harita oyun olmayabilir mi? Öyle bir izlenime kapıldım sanki.
Büyük bir şey geliyor galiba buraya doğru. Şunları keselim. Yeni savaş teknikleri öğrenelim. O yeni savaş teknikleriyle beraber haklamak istiyorum bunları. Çok karizmatik bir vuruş yaptım ama yemedi. Gerçekten yemedi. Tatlısın, güzel. Şuradaki ruhları keselim. Anneciğim eline sağlık, teşekkür ederim. Şuradaki ruhları keselim. Oradan göreve doğru inelim abi. Mutlaka oralarda bir görev verir. Yani şu an söylemiş olduğum gibi iblisin 4 gardiyanının kalbini sökme görevimiz var ama tabi bunun için önce güçlenmemiz lazım ve deste deste adam geliyor abi. Balya balya. Maşallah. Ne kadar da çok adam geliyor öyle. Şeyle beraber tetiklenmemeleri iyi. Şu iri başla. İri başlarla kapışmaktan keyif almıyorum çünkü ya. Adam kesinlikle bizi çok zorluyor çünkü. İri baş ne yaptın? Tamam, alev püskürttü. Şimdi sıra yumruk saldırısında. Yumruklarından kaç. Zombinin tekini üstüne atlaması da hiç hoşuma gitmiyor. Selam canımcım. Ben sana o gülmeleri soracağım. Ben sana o gülmeleri soracağım da bekle. Gel gel şeyle dalacağım sana, gel. Sokak lambasıyla dalarken kaçılmıyormuş. Vay ayı vay, vay hayvan vay. Neyse, en azından bu bize bir parça can puanı toparlamayı sağladı. Ne iblis doluymuş ortalık ya. I tuşu mu? Değil kankam. Değil değil. I tuşu değil baba. I tuşu değil. I envanteri açıyor. İ mi? J, L, K, M, N, B. B yürümeyle koşma. V değil. X, Y, Z. Ne kadar ruh verdi peki bana bu? Biraz daha fazla vermesini arzu ederdim şahsen. Shift değil. H olabilir mi? Aa. Oyunda map yok.
Tamam, hızlıca göreve gidebiliriz ya. Ben etrafta dolaşmaktan keyif alıyorum böyle oyunlarda. Acaba Vulgrim'e gidip bir iki yeni skill öğrensek mi? Dur ya, şunları keserken tatlı olur. Gelin Vulgrim'den bir iki yeni skill öğrenelim. Ondan sonra bunların arasına dalalım. Çok tatlı olur gerçekten. Aleluya baby. Hoppa. Şunun birazdan amel defterinin kapanması lazım. Abi bir iki yeni combo daha öğrenelim. Çünkü böyle aynı hareketleri tekrarla tekrarla dur. Ha, görsel açıdan da çok tatlı durmuyor. Vulgrim merhaba kardeş. Selamun aleyküm. Silah ustası yeteneği. Chaos Eater kılıçla kazanılan kaos puanını önemli ölçüde arttırır. Dövüş stili mi alsak acaba, bunu mu alsak ya? Bence kaos silah ustasını almalıyız. Kaos puanını arttırması bizim için iyi olur da daha kaos formuna geçiş yapamıyoruz değil mi? O olabilir, internette öyle yazmışlar. Bakarız bakarız kanka. Ama şöyle bir dövüş stili almak çok daha tatlı olur ya. Dövüş stili almak daha tatlı olur abi. Düşmanları delip geçen hareket. Meteor Strike. Vara hücum yeteneği kazandırır. Alt tuşuna basılı tutup vurmaca, yukarı atmaca falan filan. Tamam şöyle yapalım ya, bir 180 derece vurmayı alalım.
What we get over here?
Ya da bu dövüş stilleri bana yeter ya.
You are as wise as you are powerful.
Sen bana daha fazla kaos puanı kazanmaya aç. Abi kaos formu...
Samael has returned you in one piece. He must like you.
Eyvallah eyvallah. Eyvallah kardeş. Samael'in yalakalığını yapmaya gerek yok şurada. Benim daha kaos formum yok değil mi? Kaos formum ilerleyen zamanlarda açılıyordu. Bu arada kargayı vurup canımı doldurdum. Ya kardeş, sürpriz yumurta mısın sen? Yat aşağı, çekil kenara. Biz buraya buradan mı geldik? Neyse, görev doğrultusunda ilerleyeceğim. Sanırım şu dayıya bir borazan çalacağız.
I have come for the Destroyer.
My brother spoke of your coming, but a powerful curse holds me now. I cannot help you.
Ay.
Any curse can be broken.
Yes, perhaps. These servants of the Destroyer walk unseen within the realm of shadow. By their blood we are bound. By their blood shall we be free.
I can no longer move within the Shadow Realm. Much of my power has left me.
You need not enter it. I will grant you the power to see into the accursed realm for a time. But to what end? What hope have we now against the Destroyer's foul sorcery?
Hope will not bring you freedom.
Yes.
Oğlum film gibi lan.
Find where these shadow lurkers hide and kill them all. They can't be that hard to find.
Hallederiz reis, hallederiz. Evet, harita O tuşuymuş krallar. Teşekkür ederim. Harita O tuşuymuş. Abi film gibi ha. Gerçekten film gibi. Baksana. Karanlığın gözcülerini avlayıp diğer çocukların lanetini kaldırmaya çalışacağız. Haydi bismillah. Işınla beni Scotty. Ay buralar benim sevmediğim kısımlar ya. Belli bir süre kısıtlaması falan oluyordu genelde. Git pis. Aç da kendi kıçına kul be. Kısıtlı zamanda 40 düşman öldür. Saatte kalan zaman ruh ödülü olarak verilecek. Nasıl 40 düşman öldürebilirim ki ben bunları? Nasıl keseceğim?
Surely this is no challenge for the likes of you.
Lan! Zombilerden dayak yiyecek halimiz yok ulan. Değişik dövüş stilleri de alaydık. Çok daha tatlı olurmuş ya.
Oo, artık full büyük başlarla uğraşma zamanı. Elemanı söktüm aldım lan içinizden. Çok estetik dövüşüyor ya. Ama o tosuncuk spor hoş olmadı hocam. Onu kesmek zorunda mıyım lan? Dur şunun bir aklını alayım. Tamam, o büyükbaşı kesmek zorunda olmayabilirim. Hoppacık. Aleykümselam Nezi, hoş geldin.
Excellent.
Şimdi gidip bunun gözünü mü parçalayacağım? Helal be. Abi benim maksimum canımı falan arttırmam lazım bir şekilde. Peki başka bir şey var mı burada? Alınabilecek falan. Sanırım yok. Şurada bir şey parlıyor ama. Bunlar sanırım bizim yaptığımız challenge'lar. Yaptıkça buraya konacak diye tahmin ediyorum. Gidip diğerlerini de yapmamız gerekecek. Teşekkür ederim Emre Aslan, sağ olasın. Sana da keyifli seyirler diliyorum, eyvallah. Götür beni yerime. Challenge'lardan biri tamamlandı. 10 numara. Şimdi neredeki göreve ilerleriz? Şu tam karşıdakine ilerleyelim ya. Tam karşıdakine ilerleyelim. Ben var ya internet kafede hep buralarda takıldığımı hatırlıyorum niyeyse. Tabi oyunu anlayarak oynamak bir ayrı eğlence de. 4 tane mühür var galiba. Evet. Hallederiz be. Hadi bakalım. Hazır mı lan, ne çıkaracaksın karşıma?
Enfekte canı bitene kadar 50 düşman öldürür. Kalan canının miktarı ruh ödülü olarak verilecek. Anladım. E tamam abi, süre kısıtlaması yok, bir şey yok. Paso E spamliye spamliye keseceğim ben bunları. Benlik bir şey yok ki. Merhaba. Kardeş hiçbir şey yok bunda. Ama muhtemelen bu böyle devam etmeyecek ha. Peki can doldurma var mı? Aa, can doldurma yok galiba. Ama sandık var. Muhtemelen sandık can doldurmaya yarayacak. Ve kuvvetle muhtemel gelen düşmanlar da burada birazcık daha kallavi bir hal almaya başlayacak gibi hissediyorum. Bana milletten damage yemesem de canım bir azalıyor gibi geldi ama. Haritanın kenarlarında takıldığımız... Oha oha! E yarım can da vurma be! Bunlar ne? Biraz abarttınız mı kardeş? Bir saniye, biraz abarttınız sanki. Ben bir parça bokunun çıktığını hissettim de. Bok kokusu burnuma kadar geldi. Lan Dark Souls oynuyoruz anasını satayım sanki ya. Hay ananı avradını. Gerçekten biraz bokunu çıkardıklarını hissediyorum şu an. Neyse, daha açabileceğim çok sandığım var. 3 sandık daha canımız var abi.
Şu kötü oldu. Adamlar yarım can vuruyor. Yarım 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 kalp vuruyor herifler. Ha, şu mesele. Bir saniye canım. Tek bir büyük düşmana odaklanabilirim de. Ha, kaldık mı baş başa? Hayır. O ne? O neydi? Ne vurdu o? Neyle vurdu? Nereme vurdu? Zannımca ameliyatlı yerime geldi. Abartmayın isterseniz ya. Oo. Oo. İyi vurdun kral, iyi vurdun az önce.
Excellent.
Rica edeceğim yorum yapma ya, yanıma verdikleri eleman. Oo, teşekkür ederim, teşekkür ederim Engin Emre. Vallahi verdiğin değere layık olabiliyorsam ne mutlu bana. Şu arabayı böyle bir sinirden sağa sola fırlatma ihtiyacı hissettim niyeyse. Evet, şimdi tamamlamamız gereken iki görev daha var. Peki bu iki görevi tamamlamadan YouTube için bir mola verelim mi? Bence verelim. Sonra hemen gelelim.